Merhaba. Bugünkü sohbetimizde Mini Demokrasi Yazıları adlı kitabımdan Felsefe ve Demokrasi adlı mini yazıyı sizlerle paylaşacağım. Demokrasi bir yönetim sistemidir. Felsefe ise çağdaş demokrasi yönetim sistemlerinde sistemin gelişmesine ve kendi kendini yenileyebilmesine yardımcı olan bir bilim dalıdır. Felsefe, gerçeğin düşünme yoluyla araştırılması ve doğrunun bulunmasıdır. Bulma işlemi ise ancak bilgiyi sevmek ve onu araştırmak ile olur. Demokrasi, insan beyninde düşünme sonucunda ortaya çıkmış ve zaman içinde kendini yenileyebilmesi için yine insan beyninde yapılan düşünce araştırmaları sonucunda bugünkü seviyesine ulaşmıştır. Gelinen durum son durum değil ve demokrasinin kendi kendini yenileyebilmesi için düşünme yoluyla araştırmalar devam etmektedir. Yaşı yaklaşık 8500 yıl olarak hesaplanan Türkçemiz ile felsefe yaparak, yani düşünme yoluyla demokrasi yönetim sistemini geliştirmek mümkündür. Bunu yapabilmek için düşünmeye başlamadan önce demokrasi ve cumhuriyeti hazmetme durumunun incelenmesi gerekir. Hoşça kalın.